Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere uzun zamandır gelmeyen bir adet trade up'ımız var. Bayağıdır trade up çekmiyordum fakat sabahın altısına daha iyi neler yapabilirim diye düşündüm ve trade up çekmeye karar verdim. Şimdilik elimizde çok tatlı bir trade up'ımız var. Kendisi Saint Mark koleksiyonundan ve 8 adet de Consumer Nuke'umuz var. Consumer Class'tan yaptım. Kendi envanterime bakıyordum bir şeyler almadan nasıl trade up'lar yapabilirim diye. Consumer Class'tan güzel tatlı bir trade up'ımız çıktı. Trade up'ımız ortalama olarak 150 ila 160 TL arasında kolaylıkla düşünebilirsiniz. %80'in 20 şansı olan bir trade up'ımız, yani high risk high reward dediğimiz cinsten bir trade up kendisi. Nuke'u seçmemin sebebi şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burada Saint Mark'tan Industrial klasmanından yaklaşık olarak 20 dolara 500-600 lira arasında gelen itemlerini arıyoruz. Ve yaptığımız sistem tamamen çok kolay. Tamamen field test kullanıyorum. Low float, high float benim için neredeyse hiçbir önemi yok. Ve ortalama olarak float cap'leri dediğimiz noktası, yani floatlar yüksek, düşük olduğu için Saint Marc koleksiyonunda genellikle bize minimal wear kolaylıkla verebiliyor. Nuke seçmemin en büyük potansiyellerinden bir tanesi şu arkadaşlar, outcome olarak yani çıkışında sadece 4 tane industrial klasmanı olan Nuke vardı. Italy Lake tarzındaki koleksiyonlarda 5 tane industrial klasman çıkıyor ve böylece aslında şans oranlarımızı birazcık daha fazla arttırmış oluruz. Siz de eğer trade up yapmak istiyorsanız ve bu skinleri nereden alacağınızı bilmiyorsanız Skins Monkey oldukça güzel bir seçenek oluyor. Skins Monkey bildiğiniz üzere global trading'de de olsun, alsatta da olsun çok ünlü bir firma artık ve oldukça güvenilir ve hızlılar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk yapacağınız takasta 5 dolarlık varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak diyelim ki bu trade up'ı yapacaksınız. Trade up'ımızın ücreti 5 dolar. %35 ekstradan indirimliymiş gibi düşünebilirsiniz burada LEGOCAN kodunu kullanarak ve %30 yerine 35'lik bir bonusa sağlayabilirsiniz. Beklediğimiz belli başlı skinler var. Tec-9 Rust Lift, Banana Leaf, XM1014, Sunset Lily ve Dark Blossom. Ben bu arada şahsen ne çıkarsa çıksın ya bir sonraki trade up'ta kullanacağım ya da şahsen bunları yatırımlık tutmaya devam edeceğim. Seri şeklinde yapar mıyım bilmiyorum ama ve lakin Consumer'dan Industrial'a, Industrial'dan Milspec'e, Milspec'ten devam etmek kaydıyla böyle bir hafif seri vari bir şeyler yapmak istiyorum. Çok da fazla uzatmadan oyunun kendisine geçelim. Neler çıkartabileceğiz, neler çıkartamayacağız bunlara bakalım. Ve işin sonunda güzel bir outcome, sonuç bekleyelim. Burada hemen takas kontratını kullanıyorum. Ve buradaki yapacağım en büyük sistem direkt olarak Nova'larımı buraya koymak olacak. 2 adet bambu bahçesi artı Nova'larımı koyacağım. 2 adet yapacağım bu trade up'tan.
Şahsen bir tane çıkarmak bize kar ettiriyor. 2'de 2 geleceğini düşünmüyorum ama gelirse de neden olmasın diyebileceğimiz noktalardan bir tanesindeyiz. 8 adet Nova koyduğuma bakmayın, en ucuzu buydu. İstediğiniz bir new koleksiyondan koyabilirsiniz. Gene buradaki Saint markları da benim MP5 ya da PP Bizon koyacağıma bakmayın. İstediğiniz hangisi ucuza denk geliyorsanız yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi high risk high reward tarzında yüksek risk yüksek kazanç tarzındaki trade up'lardan daha çok hoşlandığımı biliyorsunuz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. 3, 2 ve 1 diyoruz. Basıyoruz. M4A4'ü gördüm. Böyle lan dedim, Dark Blossom mu geldi? Hüsran. Hüsran, sorun yok. Bir adet daha şansımız var. PP Bizon'umuzu koyalım. UMP'lerimizi buraya koyalım. Ondan sonra kalan son bir adet MP5'imizi koyalım. Hatırlatmak için diyorum, hatıra skinler ne yazık ki trade up olmuyor. Bilmiyorsanız tekrardan hatırlatmış olalım. Çünkü yanlışlıkla daha ucuz alacağım diye hatırasını falan almayayım, patlarsınız vallahi, aman diyeyim. Neyse. Daha fazla saymaya gerek yok, uzatmaya da gerek yok. Son şansımız bir tane Dark Blossom ya da P90 Lily bekliyorum. Hadi. Sikiyim ya. Of. Niye böyle oldu beyler ya? Niye böyle olduk? Gene girdi. Niye böyle olduk? Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.